Cennet ve dünya arasında doğduğumuz için onlarla birlikte yaşamalıyız. Canlılıkla dolup taşıyoruz. Büyük bir başarı için güç biriktirmek, doğanın kanununu koruyan, kalbimizden başlayıp, kanyonu ve dağları aşıyoruz, nehirleri, denizleri ve çölleri aşarak, keşfetmek, tereddüt ediyorum, yukarıya bakıyorum, gelen ve yeniden başlıyoruz, kökenine kök salmış bir kalple, belirsizliği kucaklıyoruz. Zorluklarla karşı karşıya ve bilinmeyen, biz asla pes etmeyiz, dünyanın her yerinden geliyoruz, çok kültürlülüğe güveniyoruz, birlikte çalışıyoruz, ölü gibi hareket ediyoruz. Ulaşılmayan bölgeleri keşfetmek. Yenilenebilir enerjide yeni bir sayfaya doğru ilerliyoruz. Gotion Dijital Enerji, yeşil enerjiyi erişilebilir ve sürdürülebilir kılmak, hem rüzgarda hem de yağmurda cesurca ileri doğru çabalayın.